Merhaba, ben TEKYAZ'dan Ayşenar. Bu içeriğimizde sizlere 2023 yeniliklerinden biri olan döngü seçiminden bahsetmek istiyorum. Döngü seçimi özelliğiyle artık birbiri üstünde ya da birbirine oldukça yakın nesneler arasında rahatlıkla seçim yapabiliyoruz. Bir örnek üzerinden bu özelliğin nasıl çalıştığına bakalım. Şu anda döngü seçimi özelliğimiz kapalı. Model çalışma alanımızda tümünü seç yaptığımda yay, daire ve çizgilerimizin olduğunu görüyoruz. Çalışmamıza yakınken elbette istediğimiz seçimleri yapabilmemiz mümkün. Ancak bu karmaşık bir proje de olabilir ve her zaman çalışmamıza bu kadar yakından bakamayabiliriz. Döngü seçimi özelliği tam da bu noktada işimizi oldukça kolaylaştıracak türden. Peki bu özelliği nasıl açıp kapatıyoruz? Döngü seçimi özelliği durum çubuğuna bir sembol olarak eklenmiş durumda. Buradan açıp kapatma işlemlerimizi yapabilir ya da CTRL V kısa yolunu kullanabiliriz. Döngü seçimi özelliğini açtığımızda ve çalışmamıza biraz uzaklaştığımızda objelerin üzerinde küçük bir glif göründüğünü görüyoruz. Buraya tıkladığımızda karşımıza bir iletişim penceresi açılmakta. Bu iletişim penceresinden artık istediğiniz seçimleri rahatlıkla yapabilir ve aktif edebilirsiniz. Sizler de döngü seçimi ve diğer tüm yenilikler için DraftSight'ın 2023 demosunu ücretsiz olarak test edebilirsiniz.